Zihnimiz, bedenimiz ve kültürümüz. Bu üçü nerede kesişir, hiç düşündünüz mü? İşte tam bu kesişim noktasında genelde yanlış anlaşılan ama çok güçlü bir olgu var. Bugün sadece psikolojik bir durumun değil, nesiller boyu aktarılan bir hikayenin, bir sendromun derinliklerine iniyoruz. Hadi gelin bu konuya öyle kitabi tanımlarla değil, gerçek, kanlı canlı bir hikayeyle başlayalım. Çünkü bazen en karmaşık gerçekler bir insanın yaşadığı tek bir anda kendini tüm çıplaklığıyla gösterir. Gözünüzde canlandırın, bir klinik odasındayız. Karşımızda 71 yaşındaki Bayan MR oturuyor ve bize acı dolu anılarla, aile içi çatışmalarla geçen bir ömrü anlatıyor. 40 yıl önce boşandığından beri depresyonla boğuştuğunu söylüyor. Ve o konuştukça anıların o ağır yükü o kadar dayanılmaz hale geliyor ki, Tanrı'ya artık uykusundan uyanmamak için dua ettiğini, bu hayatın gerçekten yaşamaya değip değmediğini sorguladığını anlatıyor. İşte tam o anda görüşme çok dramatik bir şekilde kesiliyor. Bayan Emar'ın telefonu elinden kayıp yere düşüyor, vücudu bir anda gevşiyor ve sandalyesinin koluna yığılıp kalıyor. Boynunda seyirmeler başlıyor. Ama işin en tuhaf, en akıl almaz kısmı neydi biliyor musunuz? Tam 7 dakika boyunca gözleri açıktı, nefes alıp verdiği duyuluyordu ama ona hiçbir şekilde ulaşılamıyordu. Ne seslenmelere ne de dokunmalara en ufak bir tepki veriyordu. Gördüğünüz gibi bu basit bir duygusal çöküşten çok daha fazlasıydı. Bu, tıp dünyasının tanıdığı çok daha spesifik bir fenomendi. Evet, Bayan Emar'ın yaşadığı bu şeyin bir adı var. Ataque de nervios, yani sinir krizi. Bu kültür, stres ve beden arasındaki o inanılmaz karmaşık ilişkiyi anlatan bir sendrom. Genelde kontrol edilemeyen ağlamalar, titremeler, kalp çarpıntısı, vücutta uyuşma hissi, hatta bazen saldırganlık gibi belirtilerle ortaya çıkıyor. Eminim birçoğunuzun aklına şu geldi: yahu bu anlattıkların bildiğimiz panik atağa çok benziyor. Evet, belirtiler ilk bakışta benziyor olabilir ama aralarında gerçekten dağlar kadar fark var. Bakın, aradaki en temel, en kilit fark tetikleyicide yatıyor. Panik ataklar genellikle korku temellidir. Ani bir dehşet dalgasıdır. Ama etaks krizleri bambaşka bir yerden beslenir. Öfke, keder, hayal kırıklığı gibi çok yoğun, genellikle de insanlar arası ilişkilerden kaynaklanan duygular tarafından ateşlenir. Peki Batı tıbbı bu durumu ilk ne zaman fark etti? İşte bu hikaye sendromun kendisi kadar, hatta belki daha da karmaşık. Her şey 1950'lerde Kore Savaşı sırasında başlıyor. Amerikalı askeri doktorlar, Porto Rikolu askerlerin tuhaf nöbetler geçirdiğini fark ediyor. Bunu Porto Rico sendromu diye etiketliyorlar ve hatta o dönemde askerlerin çatışmadan kaçmak için hastalığa sığındığı gibi yorumlar bile yapılıyor. Yani en başından beri bir kültürel önyargı söz konusu.
Neyse ki bugün Amerikan Psikiyatri Birliği'nin kılavuzu olan DSM, Ataque de Nervios'u artık kültüre özgü bir sıkıntı olarak resmen tanıyor. İşte bu noktada psikanalist Patricia Gerovici çok çarpıcı bir şey söylüyor. Diyor ki, bu sendrom sadece bireysel bir acı değil, bu sömürgecilik gibi kolektif, tarihsel travmaların bedende yeniden canlanmasıdır. Yani aslında beden, tarihin unutturmaya çalıştığı o derin acıları hatırlıyor ve bir nevi sahneye koyuyor. Bu da bizi inanılmaz önemli bir noktaya getiriyor. Tıp, sandığımız kadar tarafsız bir alan değil. Bizim hastalık dediğimiz bir şey, başka bir kültürde stres altında verilebilecek normal bir tepki olarak görülebilir. Yani aslında birine tanı koyarken sadece o kişiyi değil, tanıyı koyan doktorun kendi kültürel bakış açısını da görmüş oluyoruz. Peki bu atakları genellikle ne tetikler ve neden bu konuyu bu kadar ciddiye almamız gerekiyor? Tetikleyicilere baktığımızda neredeyse hepsinin çok kişisel, çok derinden yaralayan şeyler olduğunu görüyoruz. Aile içi kavgalar, sevilen birinin ölümü, bir ayrılık. Kısacası kökleri en derin insani bağlarımızda yatıyor. Mesela size 20 yaşındaki AG'nin hikayesini anlatayım. Bu, tetikleyicilerin ne kadar yıkıcı olabileceğini gösteren çok net bir örnek. AG hem çok sevdiği bir arkadaşını kaybediyor hem de hamileliği sonlanıyor. Bu travmaların ardından yaşadığı ataklar sırasında kendini suçluyor, hatta intihar eğilimli ifadeler kullanıyor ve sonunda psikiyatrik tedavi altına alınıyor. Ve şimdi söyleyeceğim rakam gerçekten çok ürkütücü. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki bu ATEKARS vakalarının %14'ü, evet %14'ü intihar girişimleriyle sonuçlanabiliyor. Bu durumun ciddiyetini anlamamız için tek başına yeterli bir oran. Peki bu risk neden bu kadar yüksek? Çünkü atak sırasında dissosyasyon dediğimiz bir durum yaşanıyor. Hani o dünyadan kopma, kendine yabancılaşma, ne yaptığını bilememe hali. İşte o sırada kişi bilinçli kontrolünün dışındayken kendine zarar verebiliyor. Bu yüzden risk çok büyük. Peki, bu kadar ciddi bir durumla nasıl başa çıkılır? Neyse ki basit, sihirli bir çözümü olmasa da kültürel farklılıklara duyarlı, çok yönlü bir yaklaşımla oldukça etkili sonuçlar alınabiliyor. Yani etkili bir yönetim için her şeyi bir araya getirmek gerekiyor. Atakların nedenini anlamak için terapi, varsa depresyon gibi altta yatan diğer sorunlar için ilaç tedavisi ve en önemlisi kriz anları için kaya gibi sağlam bir güvenlik planı. Bu her yönüyle bütüncül bir yaklaşım olmak zorunda. Ve şunu asla unutmamak lazım. Herkese uyan tek bir reçete yok. Tedavinin gerçekten işe yaraması için kişinin kültürel geçmişini, yaşadığı hayatı, kısacası o atakların kişisel anlamını anlamak başarılı bir yönetim için anahtar rol oynuyor. Özetleyecek olursak, Atak de Nervios bize zihinlerimiz, bedenlerimiz ve kültürlerimiz arasındaki o derin ve kopmaz bağın ne kadar güçlü olduğunu gösteren çarpıcı bir örnek.
Ve bu hikaye bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Peki ya biz? Bizim kendi kültürümüz, acıyı, sıkıntıyı ifade etme biçimimizi nasıl şekillendiriyor? Acaba hep aynı pencereden baktığımız için neleri, kimleri gözden kaçırıyoruz?